Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Transformice yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kafam karışıyor. Mert. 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 İkimizin sesi de video çıkıyor, biliyorsun değil mi? Senin videonda benim sesim çıkıyor. Benim videomda senin sesin çıkıyor. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? İ- İkimizde de sesimiz kaydoluyor. Neyi durdurayım? Mert olmadan heyecanlanlar. Acaba Mert olmadan neler başarabileceğiz? Mert olmadan neleri yapabileceğiz? Mert olmadan neleri becerebileceğiz? Mert olmadan bir şey becerebilecek miyiz? Mert olmadan bir şey becerebilecek miyiz? Mert olacak mı olmayacak mı? Mert'i bilemiyoruz. Burada da Mert burada. Mert. Ben devam etmiyorum. Neyin kafasını yaşıyorsun sen? Evet. Oha. Balonu ver. Ben devam etmiyorum ama. Oğlum balon versene. Evet, sesimiz çıktı. Evet. Çıktı. Evet, çıkıyordu ve ben öldüm. <clears throat> Ya Mert ne yapıyorsun? Öl işte. Dah alamadı. Aldın mı sen hediye paketi? Aa, şaman benim. Wow! Şaman olmak ne kadar güzel bir duyguymuş. Uçuyorum, öleceğim. Ya yine öleceğim. Yo, şu anda canlanmıyorum. Evet, bensiz geçeceksin. Al. Buraya gel. Her tarafa. Öl lan. Arkadaşlar neden video çek... Ne? Ne? Arkadaşlar neden video çekemediğimi biliyorsunuz. Neden video çekemediğimi biliyorsunuz. Lütfen iyi davranın.
Kazanacağım. Mert öldü, ben kazandım. Vahaha, on beş seviyeyim. Havan. Havanız kime? Havan. Ne ne? Mert. Arkadaşlar ben Mert'ten daha iyi oynuyorum bu oyunu. Açıkça herkes biliyor. Yani herkes biliyor Mert yani. Şaka arkadaşlar. Şaka ya. Arkadaşlar Mert'i buradan tebrik. Arkadaşlar Mert'i tebrik ediyorum buradan. E, çünkü yirminci videosuna ulaşmış. Aferin Mert. Devamını bekle. Devamını bekliyoruz. Lan bu beni niye atıyor bu balon beni? Bana ne işte. Arkadaşlar Mert'i işte bu Mert'i buradan tebrik ediyoruz. La başarılı başarısından başarısından dolayı tebrik ediyoruz. Allah benim. Aa, balonun açısını döndürebiliyormuşuz. Öl Mert, öl. Ölsene Mert, öl. Öl öl öl, adamsan öl, adamsan. Burada birinci ben olacağım. Ya! Nasıl öleceksiniz? Öl inşallah. Vah ah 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 ah. Lan, lan bu ne? Bilgisayarım kastı yalnız. Abi bilgisayar kafayı yedi. Hep eği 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 eği. Ana! Anam! Arkadaşlar bu videoyu da burada bitireyim mi? Mert bu videoyu bitirelim mi? Mert. beş dakika yarım saat. Yarım saat. Ne? beş dakika altı dakika. Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Mert. Mert. Videonun sonuna geliyoruz değil mi? Videoyu bit... Abi bana balon ver. Balon ver. Balon. Balon tak bana jetpack'im.
Birinci oldum, havanız kime? Ben bitireceğim. Ben bitiriyorum. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tamam, benimki de yedi dakika olsun o zaman. Abi abi yalan uydurmuş bana. Abi olmuyor olmuyor. Ne? Abi bana ol Abi bana olmadı. Videomu izle abi lütfen, olmadı ya. Abi olmadı ya. Abi bak giremiyorum. Giremiyorum abi bak. Abi gir... Ama sen nasıl girdin? Ben diğerini dedim. Ne? Tamam Mert vid- Hı, abi bir an tırstım lan. Niye sildin dedi. Niye sildin dedi ben Ahmet. Ahmet mi ne? İsm, bana şey dedi, niye sildin dedi. Abi onu da çağırma ya. Abi çağırma. Abi gitsin ya. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.